Bizim özellikle Mayıs ayının ikisinde, onuncu ayda, birinci ayın yirmi üçünde, yirmi yedi Mayıs'ta, yirmi beş Haziran'da arkadaşlar dere ile ilgili azım, aldığımız izinlerin, D S İ ve özel idarenin aldığım izinlerin şeyleri burada. Şunu da söyleyeyim, Ardeşen'de ben belediye olarak belki zaman zaman Ardeşen halkı için, Ardeşen Belediyesi için belki de kanunsuz işler de yapacağımız zamanlar olabilir.